Oto World kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ehliyet sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Ee, sadece ilk yardım sorularını birlikte çözeceğiz. Ee, yaklaşık bir otuz soru çözeceğiz arkadaşlar. Ee, ve bölüm bölüm yapacağız bunu. Part part yapacağız. Daha sonra trafik soruları, motor soruları gibi ayrı ayrı yapacağız. Her birinde yaklaşık yirmi beş otuz soru şeklinde yapacağız. Sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi sürücüye ait trafik kazası sebebidir? Seyir halindeyken cep telefonu kullanması, aracını kullandığı yolun bozuk olması, uyarı işaretlerinin yetersiz olması, aracının arıza yapması. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı, seyir halindeyken cep telefonu kullanması. Soru iki. Trafik kazası gördüğünde gerekli müdahale ve yardımları yapmayan sürücüye aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Sürücü belgesinin süresiz geri alınması, ağır hapis cezası, para ve ceza puanı, trafikten men cezası. Arkadaşlar cevabımız C şıkkı, para ve ceza puanı düşürmesi. Üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın amaçlarından biri değildir? Yaşamı korumak ve sürdürülmesini sağlamak, durumun kötüleşmesini engellemek, tıbbi yardım için iletişim kurmak, ilaçla tedavi etmek. Cevabımız D şıkkı, ilaçla tedavi etmektir. Dördüncü soru. Aşağıdaki özelliklerden hangisi ilk yardımcıda mutlaka bulunmalıdır? Sağlık personeli olmak, sakin ve tedbirli olmak, trafik görevlisi olmak, iyi bir sürücü olmak. Cevabımız sakin ve tedbirli olmak. Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi göğüs boşluğunda bulunan bir organdır? Böbrek, mide, kalp, karaciğer. Cevabımız C şıkkı kalptir. Kalp ve kan damarları vücudumuzdaki hangi sistemde yer alır? Dolaşım sisteminde, sindirim sisteminde, solunum sisteminde, sinir sisteminde. Arkadaşlar kalp ve kan damarları kan taşıyarak vücudumuza bu dolaşımı sağladığı için dolaşım sisteminde yer alır. Aşağıdakilerden hangisi araçtaki ilk yardım çantasında bulundurulmalıdır? Ağrı kesici ilaç, yara merhemi, üçgen sargı bezi, serum. Cevabımız C şıkkı üçgen sargı bezidir. Sekizinci sorumuz. Yaralının araçtan çıkarılması sırasında yapılan yanlışlıklar sonucu omuriliğin zedelenmesinin durumunda ne olabilir? Vücudun bir bölümünün felç kalması, acıkma hissi, hazımsızlık, iç kanama. Cevabımız A şıkkı vücudun bir bölümü felç kalması. Dokuzuncu soru. Bak, dinle, hisset yönteminde bak ne anlama gelir? Kaza bölgesinde yanıcı madde olup olmadığına bakılması, yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması, yaralıda kırık olup olmadığına bakılması, kaç yaralı olduğuna bakılması. Cevabımız yaralının göğüs kafesinin inip kalktığına bakılması B şıkkıdır. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? on dakika, on beş dakika, kalbi daha hızlı çalışana kadar. Cevabımız C şıkkı kalbi daha hızlı çalışana kadar.
Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? Yüzün soğuk su ile yıkanması, burun üzerine ve enseye buz konulması, çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi, sargı beziyle yapılan tamponun buruna yerleştirilmesi. Cevabımız C şıkkı, çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. Aşağıdakilerden hangisi kanamayı azaltmak için uygulanan bir yöntemdir? Kanayan yeri oksijenli su ile yıkamak, kanayan yeri kalp seviyesinden yukarı tutmak, kanayan yere sıcak uygulama yapmak, kanayan bölgeyi yıkayarak pıhtılarını temizlemek. Cevabımız B şıkkı, kanayan yeri kalp seviyesinden yukarı tutmaktır. Turnike uygulamasında ilk bir saat içinde kaç dakika bir gevşetme kullanmalıdır? Arkadaşlar e, ilk dakika içerisinde on beş ile yirmi arasında bir gevşetme uygulanmalıdır. Cevabımız C şıkkıdır. Beyne gelen oksijenin azalması nedeniyle kısa süreli geçici tam veya kısmen olan bilinç kaybına ne denir? Kansızlık, koma, şok, bayılma. Cevabımız D şıkkı, bayılmadır. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. Bilinçsiz, hareketsiz ve uyku hali. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Cevabımız B şıkkı, bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku halidir. Şekildeki gibi dış kalp masajı pozisyonu aldıktan sonra yetişkine dakikada kaç kez basınç uygulanır? Arkadaşlar kalp basıncı dakikada yüz kere yapılmalıdır. Soru on yedi. Batan cisim yara üzerinde duruyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Cisim çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. Cisim çıkarılır ve yaralı hastaneye sevk edilir. Cisim dışarıda kalan kısmı kesilir ve yara sarılır. D. Cisim çıkarılır ve yaraya tentürdiyot dökülür. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı, cisim çıkarılmadan yaralı hastaneye sevk edilir. Başa alınan darbe sonucu kulaktan kan geliyorsa aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Arkadaşlar eğer böyle bir durumda karşılaşırsanız kan akan bölgeyi altta kalacak şekilde yan yatırılır ve kan engellenir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru yirmi. Kimyasal madde yanıklarında yapılacak ilk yardım uygulaması aşağıdakilerden hangisidir? Bol su ile yıkamak, yara merhemi sürmek, kuru sargı beziyle kapatmak, yakıcı maddeyi sulandırıp sürmek. Cevabımız A şıkkı, bol su ile yıkamaktır. Kaburga kemiği kırıklarında yaralı hangi pozisyonda hastaneye sevk edilmelidir? Yan yatış, yüzüstü yatış, sırt üstü yatış, oturuş veya yarı oturuş. Cevabımız oturuş veya yarı oturuş D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi çıkığın tanımıdır? Eklem bağlarının kopması, Eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılması, eklem çevresindeki derinin zedelenmesi, eklem bağları ve yüzeylerinin zedelenmesi. Cevabımız B şıkkı, eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılmasıdır. Burkulan eklem bölgesinin şişmesini önlemek için aşağıdakilerden hangisi uygulanmalıdır? Hasta oturularak merhem sürülmelidir. Hasta yan yatış pozisyonuna alınmalıdır. Kalp seviyesinden aşağı ve sıcak tutulmalıdır. Kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulmalıdır. Cevabımız D şıkkı, kalp seviyesinden yukarıda ve soğuk tutulmalıdır. Soru yirmi dört. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? Solunum yolu zehirlenmesi olan, ayak kemiği kırık olan, açık karın yarası olan, bilinci yerinde olmayan. Arkadaşlar en son ayak kemiği kırılan hasta taşımalıdır, kazazede taşımalıdır. Cevabımız B şıkkıdır. yirmi beşinci sorumuz. Yaralı sedye ile ambulansa bindirilirken yönü nasıl olmalıdır? Baş kısmı önde olacak şekilde, ayakları önde, yaralının isteğine göre, yaranın çeşidine göre. Cevabımız A şıkkı, baş kısmı önde olacak şekilde. Egzoz gazı zehirlenmesiyle bayılan hastaya aşağıdakilerden hangisi uygulanır? Ee, açık havaya çıkarılır, yoğurt yedirilir, tuzlu su içirilir, kusturulur. Cevabımız A şıkkı, açık havaya çıkarılır. Sıcak vurması sonucu oluşan bitkinliğin esas sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Nabız sayısının azalması, kan dolaşımının yavaşlaması, sindirim sisteminin çalışmaması, terleme sonucu aşırı su ve tuz kaybı olması. Arkadaşlar sıcağa bağlı olarak terleme sonucu aşırı su ve tuz kaybının olması D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi donmaya maruz kalan hastaya uygulanan ilk yardım uygulamalarındandır? A. Tuzlu ayran içirmek. B. Soğuk ortamdan uzaklaştırmak. C. Vücuda sıcak uygulama ve hızlı masaj yapmak. D. Hemen uyutularak dinlenmesini sağlamak. Cevabımız B şıkkı, soğuk ortamdan uzaklaştırmaktır. Aşağıdakilerden hangisi gözlük veya lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler için doğrudur? Bu tür adaylara sürücü belgesi verilmez. Yalnızca şehir dışı yollarda gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. Yalnızca gece araç kullanırken gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. D şıkkı, araç kullanırken gözlük veya lensleri kullanmak zorundadırlar. Cevabımız D şıkkıdır. otuzuncu son sorumuz arkadaşlar. Araçlarda emniyet kemeri kullanılması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şehir içi ve dışı trafikte mecburidir. Şehir içi ve dışı trafikte mecburidir. Şehir içi trafikte isteğe bağlı, şehir dışında mecburidir. Şehir içi ve dışı trafikte isteğe bağlıdır. Şehir içi trafikte mecburi, şehir dışında isteğe bağlıdır. Cevabımız A şıkkı, şehir içi ve dışı trafikte mecburidir.